Bugün ikinci bir video daha çekiyoruz. Bunu unuttuk. Daha doğrusu benim gözümden kaçtı. Dün itibariyle 11 Kasım, bugün 12 Kasım, dün itibariyle Güneş'te bir patlama gerçekleşti. Şimdi güneş patlamalarının astrolojik açıdan bakıldığında bazı etkilerin olduğu zaten varsayılıyor. Yani bu şey değil, işte güneş bazlı bir astroloji modelimiz olduğu için buradaki her patlamanın dünyadaki bazı olaylarla bağlantısı olduğunu kabul ediyoruz. Ki bunun fiziksel anlamda önemli şeyleri var. Bu nedir? İşte güneş patlamaları eğer dünya tarafında olduğu zaman dünyaya gelen, güneşten gelen bu patlamanın etkileri. Bu arada şunu da eklemek lazım. Bu patlamalar bugüne kadar ölçülmüş en büyük patlamanın yüksekliği 750 bin kilometre olarak ölçülmüş. Ve bu şu anda 11 Kasım'da gerçekleşen güneş patlaması bu senenin en güçlü güneş patlaması olarak gösteriliyor. X5 sınıfı olarak kabul ediliyor ve gerçekten hani bu seneye damgasını vurabilen cinsten. Dünya tarafında olduğu kabul ediliyor. Dünya tarafında olunca 12 Kasım, yani bugün itibariyle dünyaya çarpan bir güneş radyasyonu var. Bu ne yaratacak? Bunun fiziksel olarak karşılığı bir işte kuzey ışıklarının görülmesi, Alaska tarafı veya işte Norveç'in o daha kuzeye olan kısımlarına güzel görüntüler vermesi ki şu anda tabii 12 Kasım'da çarptığı için bunlar bugün ve yarın gece görülebilir. Bunun dışında diğer bir konu depremlerle olan bağlantısı. Yani böyle bir bağlantı olabileceği düşünülüyor. Her ne kadar bunun bilimsel bir kanıtı yok ama güneş patlamalarının yarattığı etkiler dünya tarafında olduğu zaman ki ortaya çıkan enerji çok yüksek bir enerji. Tabii ki yine tarihte baktığınızda bu tür güneş patlamalarının zaman zaman elektrik kesintilerine yol açtığı, zaman zaman uydu hareketlerini bozduğu zaten bilinen sonuçlar. Şimdi astrolojik açıdan baktığımızda bu tür ki X5 sınıfı dediğimiz bir patlamadan bahsediyoruz. Bu güneşin maksimum enerji patlamalarından biri. Bu genelde dünya açısından yorumlandığında, astrolojik olarak yorumladığımızda güç mücadelelerinin arttığı, kolektif bilinçle ilgili kırılmaların olduğu, uluslararası veya ülkesel anlamda düşündüğünüzde liderliğin kendi içindeki stresli pozisyonları, ekonomik ve politik alanlarda da ani yön değiştirmelerini tetikleyebiliyor. Ya da devletler arası gerilimler. Onun yanı sıra teknolojik kesintiler, bilgi akışındaki kaotik düzenler ve askeri anlamdaki hazırlıklar olarak gündeme gelebiliyor. Güneş bize bunu anlatıyor. Mundane açısından, yani ülke astrolojisi açısından.
İlginç olan bir konu daha var. Biliyorsunuz 11 Kasım Jüpiter'in retroya dönüş zamanı. Şimdi hem Merkür Retro var ki bugünkü videoda Merkür Retro'dan bahsettik. Şimdi bir şeyle beraber, güneş patlamasıyla beraber Jüpiter'in de ki dün olması çok ilginç bir sonuç ortaya çıkarabilir. Jüpiter Retrosu bakıldığında hani ulusal güvenlik, ulusal güvenliğin getirdiği neler var? Toprak var, halk var, ülke sınırları var, ülkenin kaynakları var, ülkesel duygular var ki biliyorsunuz bir olay yaşadık. Özellikle bir uçak kazamız oldu. Bu bir anda toplum açısından, halk açısından böyle işte bir araya gelmenin, duyguların ortaya çıkmasını gösterir. Ama aynı zamanda güneşin böyle bir ani patlaması, ani şok, yüksek enerji ve aniden oluşan olayları bize tanımlayabiliyor güneşin patlaması. Ve bu noktada yarattığı şey şu: bir yanda Jüpiter retro, bir yanda güneş patlaması ve Merkür retrosu elektrik ve enerji sistemlerinde sorun, ulaşım sistemlerinde ve iletişim sistemlerinde problem, sınır güvenliğini ilgilendiren konularda bazı sıkıntılar, ulusal dediğim gibi duyguları gösterirken gizli bazı bilgilerin de ortaya çıkması. Ve şu anda işte Merkür Retrosu'nu konuşurken uçak kazası ile ilgili şu anda da videoları izleyebilirsiniz. İnanılmaz tabii farklı senaryolar tabii ki ortaya çıkıyor ve hatta demin bir videoyu daha gördüm. Tamamen GPS bozulması bile olabilir demişler ki biz videoda da hani dinleyenleriniz varsa GPS sorununun olabileceğini, bu da nereden? Merkürle Uranüs'ün arasında oluşan burç bazındaki kare açının yaratabileceğini düşünmüştük. Yani Merkür'ün yayda olması, retrosu ve Uranüs'ün Balık burcunda şu anda tamam geri gidiyor ama Türkiye açısından da Uranüs'ün böyle bir problem yaratması bize bir etkiyi anlattı. Şimdi bunun dışında ne var? Mundane açısından yine düşünürsek aynı zamanda Mars-Merkür kavuşumu yaşıyoruz şu anda. Ve bu Mars-Merkür kavuşumu kazalar, teknik sorunları anlatır. Ve özellikle Merkür hava araçları uçuş konularını anlatırsa Mars-Merkür arasındaki bu özellikle 11-12 Kasım'a denk gelmesi çok ilginç. Hem dediğim gibi Jüpiter'in geri dönüşü hem güneş patlaması, uçuşlar, iletişim sorunları, radar, GPS gibi konular, pilotaj hataları veya askeriye bağlı olan araçlarla ilgili baskıları bize anlatıyor. Bu da Mars-Merkür kavuşumundan dolayı. Ve hakikaten bakıldığında ister istemez düşünüyorsunuz. Yani bu kargo uçağı kazası da güneş patlamasının yeri nedir? Bu neden? Güneş patlaması dediğimiz gibi iyonosferi etkilediği için iyonosferden bahsediyoruz. İyonosferi etkileyerek uçakların navigasyon sisteminde bir bozulmaya sebep olabiliyor. Çok mu uçuk bir şey? Belki olabilir. Ama güneş patlamasının bir dönem Yine Amerika'nın kuzeyinde olan zannediyorum elektrik aktarım sistemlerinde büyük elektrik kesintilerine neden olduğunu biliyoruz. Tarihte var. Dolayısıyla hani bunun yanı sıra dediğim gibi ne yapılmalı? Tabii ki bizim hani sadece konuştuğumuz şey güneş patlamaları her dönem oluyor. Fakat bir şey daha var. Bugün şey oldu. Kıbrıs tarafında, yani Güney Kıbrıs tarafında bir deprem daha var. Ve şu an peş peşe oluyor. Bir 5.2, şimdi de bir 5.4 deprem geldi. Şimdi güneş patlamaları deprem yaratabilir mi? Ortada çok büyük bir enerji olduğu için yaratabilir. Ama dediğim gibi bu tür yorumların bilimsel karşılığı yoktur. Bu sadece bir yorumdur. Tekrar söylüyorum, bakın bilimsel karşılığı yok. Ben dediğim gibi yapı itibariyle zaten hani bilim tarafında olmayı tercih eden biriyim. Ama ilginç olan işte 11'inde olan büyük güneş patlaması ki bütün verilerde geçiyor. Oldukça hiç beklenmeyen bir şekilde 10, 11 işte bugün de yansımalarından bahsediliyor. Dolayısıyla elimizde böyle bir istatistik daha oluşmuş oldu. Hepinize iyi akşamlar.